Niye o zaman İslam ülkelerinin çoğu fakir ve kötü yaşamdalar mı?
Kur'an'a uymuyorlar. Bak işte bak Allah söyletiyor.
Evet.
İşte bu. Mısır, Suriye, Irak, Lübnan, Fas, Tunus, Cezayir, Libya.
Evet.
Hepsi sosyalist yönetimler vardı. Hep Darwinist, materyalist yönetimler vardı.
Filistin. Evet.
Daha biz yeni yıktık Darwinizmi. Ondan sonra bir İslam aleminin ciğeri açıldı, bir şu bir oh dediler yani.
Evet.
Daha yeni Hristiyan aleminin de boynundaki bağı çözdük. Onları da boğuyorlardı.
Maşallah.
Biz onları Deccal'ın ağzından aldık.
Evet.
Katolikleri, Ortodoksları mahvetmişlerdi Rusya'da.
Evet.
İnsanlıktan çıkartmışlardı adamları. Her yerde alay edilip, her yerde eziliyorlardı. Yani çünkü anlattıkları diyorlar ki dünyanın ömrü 6000 yıl olur.
Evet.
Yani bütün kainat. Halbuki kayalara baktığımızda milyarlarca yıllık olduğu anlaşılıyor dünyanın. Fosillere de baktığımızda milyonlarca yıllık fosiller olduğu anlaşılıyor. Nerenin 6000 senesi? Onu demelerinden dolayı da rahatça her yerde alay edilip eziliyorlardı. Ama biz ortaya çıktıktan sonra böyle malta eriği yutmuş kurbağa gibi oldular. Değil mi? Gözleri dört açıldı ve apıştı kaldılar.
Evet.
Tabii. Dedik gelin bakalım beşer beşer neredesiniz siz? Bütün millet araziye geçti.
Maşallah.
Gelin de bir de bizden alay edin bakalım nasıl oluyormuş yani. Değil mi?
Estağfurullah. Estağfurullah. Evet.
Gelin de bir de bizden dalga geçin bakalım nasıl oluyormuş.
Kaçacak yer arıyorlar.
Ha?
Kaçacak yer arıyorlar hocam.
Değil mi?
Siz bir de para teklif ediyorsunuz. Bir fosil getir 10 trilyon vereceğim dediniz böyle.
Tabii. Tabii.
Bütün dünyada haber oldu bu.
Tabii.
Bir kişi yok.
Bak kardeşim açık diyoruz yani. Bir tane tek, hatta şu kadarcık dedim razı olun.
Neye güvenerek söylüyorlar o zaman? Boştan atıyorlar.
Meydanı boş bulmuşlar zamanında.
Meydanı boş. Evet.
Adam at oynatıyorlar. Biz dedik ya dedik, ortaya çıktık.
<laughs> Maşallah.
Ne oluyor burada dedik. Bütün millet böyle kovboy kasabası gibi araziye çekildiler.
Hatta hocam